Şimdiye kadar Draw, Modify, Annotation, Layers, Block panellerinin hepsini bitirdik. Şimdi gelelim Properties paneline. Properties paneli özellik paneli demek arkadaşlar. Herhangi bir yazının, çizmenin, şeklin, geometrik desenin, geometrik şeklin, hatch'in, çizdiğimiz herhangi bir şeyin özelliğini değiştirmeye yarayan bir panel. Bu panel eskiden bu kadar büyük değildi. Bu kadar özellikler açık bir şekilde burada gösterilmiyordu. Şimdiki AutoCAD versiyonlarında daha çok e, yer almış durumda. Şimdi diyelim ki bizim burada bir kapı, mesela bunun üzerine geldiğim zaman kapı çiziminin olduğu bir, bakın e, hemen zaten tıklar tıklamaz burada layer'da değişiyor, kapı oluyor. Bir çizimimiz var. Escape yapayım. Şu anda başka bir layer'ın özelliğini gösteriyor. Kapıyı tekrar seçeyim. Bakın burada layer'ın özelliğini e, ve bak şurada layer'ın adını, burada da kapıya ait diğer özellikleri gösteriyor. Şimdi bu layer'la ilgili olarak bunun üzerine geldiğimde ve şuradaki bunu by layer değil de herhangi bir şekilde bir rengini falan değiştirmek istiyorsam gelip buradan rengini değiştiriyorum. Bu şu anlama geliyor. Evet, ben üzerime geldiğinizde hala kapı görünebilirim layer olarak ama rengim farklı. Yani ben aynı layer özelliklerini taşıyorum fakat renk olarak başka bir renk seçtim kendime. Anlamı taşıyor. Gelip de bunu mesela bak gelip de bunu başka bir layer'e atmak istesem, başka hani bir ölçü layer'ına atmak istesem, sarı bir ölçü layer'ına atmak istesem, attım şu anda ölçü layer'ında. Bak seçmeme rağmen, ölçü layer'ında olmasına rağmen rengi hala gri. Çünkü neden? Ben burada rengini gri seçtim. Bunun layer'ın kendi özelliğini alabilmesi için gelip buradan by layer yapmanız lazım ki onun rengi neyse, bu layer'ın rengi neyse o layer'ın rengi de o olsun. Bunu tıklayıp tekrar kapı layer'ını seçelim arkadaşlar. Bunu tekrar kapı layer'ına atalım. Kapı layer'ına attım. Şu özelliğini de yanlışlıkla değiştirmiş olabilirim. Şunu da by layer diyorum ve böylelikle özelliğin, layer'ın özelliğini bakın. Renk olarak da layer'ın özelliğini al. Layer'dan al, by layer. Kalınlık olarak da layer'dan al veya diğer özellikleri de layer'dan al. Hayır, ben bütün özellikleri layer'dan alacağım ama kalınlıkta farklı yapacağım. Tamam mı? Kalınlığı farklı, o kırk yapmama rağmen görünmedi. Neden? Length weight'ini şuradan göstermedim display'de. Şimdi görünecektir. Tekrar şu kapıyı seçip kalınlaştırayım. Evet, şu anda göründü. Gördüğünüz gibi kapı layer'ında ama e, kalınlığını değiştirdim. Yani tekil olarak kendi içinde özelliğini değiştirmek istiyorsanız buradan değiştiriyorsunuz. İşte taramalı ol- olmasını istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Tamam, noktalı olmasını istiyorsanız ama buna özgü olarak. Yani sadece bireysel değişiklikleri yapabileceğiniz bölgedir. Veyahut tekrar şöyle Şunu en üstte en üstte layer var. Layer'dan seç ve e, transparan özelliğini arttırma, azal, azaltma. Hani transparanlığı görmüştük, göstermiştim daha önce de. Transparan özelliğini görmek için de şuna tıklamanız lazım. Bunu da biliyordunuz. Bu hangi özellikti? Transparency özelliği. Transparency Display. Bakın transparanlığı arttı. Şuradan da transparanlığını yüzde yüz yaparsanız bakın e, e, epey bir bakın farklı hale geliyor. Bunun da özelliğini değiştirmişiz. Bunu da by layer yapalım. Tamam. Bak şöyle gördüğünüz gibi bunun transparanlığı değiştirmiş olduk. Hepsini eski haline getirmek istiyorsam ve transparanlığı sıfır yapayım. Şöyle gelsin. Şöyle şunu da şöyle by layer yapayım. Bununla ilgili mesela şununla ilgili herhangi bir özelliğin listelenmesini ve görünmesini istiyorsanız liste özelliğine tıklıyorsunuz. Liste tıkladım. Bak ne diyor? Yarıçapı doksan üç nokta sekiz olan bir çemberin bir bölümü, başlangıç açısı doksan, bitiş açısı iki yüz yetmiş iki. Yani şuradan başlamış iki yüz yetmiş iki derece gelmiş. Uzunluğu da şunun uzunluğu da şuradan şuraya iki yüz doksan altı birimmiş. List özelliği önemli bir özellik aslında. List özelliğini böyle yerlerde değil de başka şeylerde kullanıyoruz. Onu da size göstereceğim. Yani burada ona ait özelliğini, rengini, kalınlığını ve tarama çizgisini değiştiriyoruz. Burada da gösterdiğim diğer özellikler var. Diyelim ki bakın şurada bir kare çizeyim, tamam mı? Bir kere bunun unit, unit'ine bakayım. Unit diyeyim. Milimetreymiş. Bunu bir santimetre yapalım. Okey diyelim. Şimdi buraya da bir kare çizelim. Tıklayayım şuraya. yüze kırk olsun, tamam mı? Şöyle bir kare. Şunun kalınlığını kapatalım. Kalın görünmesin. Ee, şu anda bunun e, layer'ın şöyle, şunları da şöyle yapalım. Evet. yüze kırk bir şey çizdim. Kare çizdim. Şimdi bu karenin özelliğini, hatta bunun layer'ını da şöyle kapı olmasın. Öyle yani e, sıfır olsun, tamam mı? Sıfır katmanımızda bir çizim. Şunu da layer'dan, evet, tamam. Şu anda sıfır. Evet. Böyle bir yüze kırk olan bir şey çizdim. Bu şunu da şuradan şuraya getireyim. yüze kırk. Şimdi böyle. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili herhangi bir özelliği öğrenmek istiyorsanız bir kere Properties'in yanında bakın şurada küçük bir ok var. Tıklayın. Bakın bu gelecek. Asıl esas Properties penceresi budur. Şuradaki bunun küçük gösterimidir. Özetidir. Kontrol bire basarsanız gelir. Veya benim yaptığım şekilde, en çok kullandığım şekilde sağ tık Properties derseniz yine gelecektir. Bakın tıklıyorum kareye. Karenin bütün özellikleri buraya seriliyor. Ne yapıyorduk? Tıklıyorum sağ tık Properties. Veya veya kontrol bir dersiniz. Tıklarsınız bunun üzerine, bununla ilgili özellikler gelir. Buraya bir de circle çizeyim.
Şöyle radius'u otuz üç olan enter dedim. Bir circle çizdim. Match properties dedim. Şu da sıfır katmanı atılsın, şöyle olsun. Tamam mı? Şöyle tık tıklayıp şöyle yukarıya doğru yetmiş beş birimlik bir de line çizdim. Bakın bunun da yetmiş beş birim olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bunların özellikleriyle ilgili olarak properties penceresi açık. Ben bunu seçersem bunun properties özelliği görünür. Bunu seçersem Escape'e basıp bunu görünür. Escape diyorum. Bunu seçersem bunu görünür. Üçünü birden seçersem bunu, pardon, sadece line'ı seçmek istiyorum. Bunu, bunu ve bunu seçersem, bakın ölçüleri seçmedim. All three diyor. üç tane seçili diyor. Bu seçili olanları da bu altta gösteriyor. Seçili olanların ortak özelliklerini gösterir. Diyelim ki hepsinde bir layer var. Hepsini aynı layer'e atmak istiyorsanız böyle bir yere tıklarsanız bak hepsi aynı layer, layer olur. Ee, hepsinin rengini bir renk yapmak isterseniz şuradan rengini değiştirebilirsiniz. Hepsinin kalınlığı, çizgi tipini, hepsinin e, line type scale biliyorsunuz hani e, göstermiştim taramalı ifadelerde. Örneğin ondan bir tane yapalım. Şöyle bir de taramalı çizgi yapalım bak buraya. Şunun da layer'ını ne vardır burada? Şuradan da mesela bak buradan da hani ayarlayabilirsiniz layer'ı demiştik demiştik ya. Şuradan bak bir layer'ını değiştirelim. Buradan da layer değiştirmeye görün. Şöyle mesela bundan layer aks layer'ı yapalım, tamam mı? Aks layer'ının çizgi tipi neymiş? Bak şöyle taramalıymış ama biz burada göremiyoruz. Yakınlaştığımda görebiliyorum. Ha, o zaman neydi? Bak öğretmiştim bunu. Bunun üzerine gelip line type scale'ini dört yapayım. Enter diyeyim. Bak biraz daha görünür hale geldi. sekiz yapıp enter diyeyim. Biraz daha iyi oldu. Herhalde on altı iyi bir. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun scale miktarını buradan ayarlamış oldum. Bunun layer'ını da buradan değiştirmiş oldum. Böyle de layer değiştirebiliyorsunuz. Kısaca özelliklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu seçtiğim zaman bakın burada ölçü çizgisi de geliyor. Ölçüyü seçmeden sadece kareye tıklayın ve burada özellikleri gelsin. Örneğin bundan şu özellikleri inceleyelim. Rengini değiştirebiliyorsunuz demiştim. Şuradan layer'ını değiştirebiliyorsunuz. Burada çizgi özelliğini değiştirebiliyorsunuz ama layer aynı kalıyor tabi. Buradan scale'ini değiştirebiliyorsunuz. Demin yaptığım çizgi tipi scale'ini değiştirebiliyorsunuz. Plot style, bak buna dokunamıyorum. Plot yani çıktı şeklinde anlamında, çıktığıyla ilgili şeyler önünüze bundan anlayacaksınız. Kalınlığını değiştirebiliyorum. Transparanlığını buradan değiştirebiliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Tıklayabildiğim şeyler değiştirebildiğim şeylerdir. Bazı şeyleri tıklayamıyorsam değiştiremiyorumdur. Örneğin area'ya buradan tıklasam da değiştiremiyorumdur. O zaman bu demek ki ben artık bununla ilgili e, herhangi bir işlem buradan yapamam. Kare için söylüyorum. Mesela buna tıklayayım. Bak burada e, hemen hesap makinesiyle ilgili buraya dört bin attı. Hesap makinesini de benim için açtı.
Ee, tekrar thickness, işte kalınlık, materyalini değiştirmek istiyorsanız ki burada materyal değiştirmeyeceğim. Vertex'in X noktası. Bak buna tıklıyorum. Hangi noktayı görüyorum bak. Şu nokta. Tamam. Buranın Y, Y koordinatı, tamam mı? Şuna tıklarsam mesela bak. Şunu mesela şunu seçip de bunu şuraya doğru çekersem hem bu değişir hem de burasının yeri değişir. E, Kontrol Z diyorum. Tekrar buna tıklıyorum. Sadece bu olsun. E, segment başlangıçları, elevation miktarı, global kalınlıkları, area, alanı. Bak bu benim en çok kullandığım özelliklerden biri şu alan ve çizgi uzunluğu özelliği. Buradan görmeyi çok seviyorum. Böyle bir e, alışkanlık edindim. Benim en çok kullandığım dediğim gibi area ve uzunluktur. Buradan şu başlıkları kapatabiliyorsunuz. Şuradan açabiliyorsunuz. Tamam. Ve mesela bu pencereyi şu sola yaslarsanız böyle sabit kalır. Üzerine gelip şöyle bir tıklarsanız, bak şurada küçük bir ok var. Böyle ön izlemeli bir şekilde veya başka bir kapalı halde kalır, buraya gelir. Ha bak şunu da bir şey daha öğreteyim. Çizgide de mesela Circle'da da properties öğreteceğim. Tıkladım üzerine. Bak properties burada geldi ya. Escape yapın bir kere. Hepsinden çıkın. Evet. iki üç kere escape'e basın. Şimdi buna tıkladım. Bak burada bunun özellikleri geldi. Şimdi bunu ve şunu seçersem bu ikisinin ortak olduğu özellikler buraya gelir. İkisinde de şunu değiştirebilirim falan demiştim. Şimdi bunu seçtim. Bunun özellikleri geldi. Sabit olarak kalmasını istiyorsam şuna tıklıyorum. Sabit olarak burada kalsın. Rengini falan değiştiriyorum. Burada bir şey göstereceğim. Diyelim ki şunların hepsini öğrettim ya. Şurada da aynı tipler. Bak burada yarı çapını buradan değiştirebiliyorum. kırk deyip enter diyebiliyorum. Tamam, bak burada da değişiyor hemen. Veya çapını değiştirebiliyorum. Aynı şey. iki katı her zaman zaten. Veya çember çiz çevresine. Mesela bize derlerse ki çemberin çevresi üç yüz olan bir e, çember çizin. Ya bunu hesaplamak ölüm. iki pi r diyeceksin. Çember çevresini oluşturacaksın. Radyusunu bulacaksın falan. Ama ben buradan üç yüz dersem, üç yüz enter dersem çevresi üç yüz olan bir çember çizdi. Ona göre yarı çapını da otomatik ayarladı. Veya daha güzel bir özellik söyleyeyim. Size derse ki alanı e, altı bin metrekare olan bir çember çizin. Enter dedim. altı bin santimetre kare olan daha doğrusu. Şunun bir çember çizin. Bakın altı bin yazdığımda burada direkt alanını beş bin dersem beş binlik bir çember çizer alanın içini ve radius'u da ona göre ayarlar. Bak benim bunu kendim çizebilmem için şu radius bölümüne bakın. otuz dokuz virgül seksen dokuz kırk ikilik bir radius'u radius çizmem lazım. Bunu da hesapla ancak alan bölü pi r kareden oradan yarıçapı bulacağım. Oradan buna gireceğim. Buradan, ama bakın buradan direkt alanı girebiliyorum. Yani buradaki özellikleri de böyle kullanabiliyorsunuz. Veya bu çizgi, bu çizginin mesela sadece escape yapalım. Sadece çizgiye tıklayalım. Şimdi böyle yaptığımda ölçü de gelirse sıkıntı olur. Ama tıklarsam sadece burada uzunluğu ve açısı. Açısı burada bakın. Üzerine tıkladığımda değiştiremiyorum ama. Çünkü nereye doğru falan onu bilmiyorum. Ee, başlangıç noktasını değiştirebilirim. Diğer özellikleri de dediğim gibi anlattım. Şimdi burada bu properties penceresi böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.